Hepinize merhaba gençler, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir oyuncu değerlendirme videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. İlk dikkatimizi çeken Perşembe günü DLC 4.0 yüklenecek arkadaşlar. Güncelleme paketi geliyor ve bu paketle beraber yeni ikonlar da bizlerle beraber olacak arkadaşlar. Bunlardan en çok dikkat çekeni tabii ki Marcus Rashford ve diğer dikkat çekenler de Inter ikonları olacak arkadaşlar. Şimdi size onları değerlendireceğim. Arkadaşlar söylenecek çok fazla bir şey yok. Club Boost yaptığınız zaman 103 gösteriyor. Bazı uygulamalarda da 102 gösteriyor arkadaşlar ama 3 aşağı 5 yukarı 101'i geçecek. Orası kesin arkadaşlar Club Boost yaptığınız zaman. Marcus Rashford bu arada 58 seviyede fulleniyor arkadaşlar ve her baba yiğidin harcı değil. Yani bu oyuncuyu çıkarmak ayrı mesele gençler. Fulllemek ayrı mesele. Niye başkan diyorsunuz? Arkadaşlar 795.000 DP istiyor Marcus Rashford. 795.000 DP full hali arkadaşlar. Yani oyuna para yatıranlar için ortaya çıkarılmış bir kart bence. Siz para yatırıyorsunuz, hadi alın fullleyin der gibi. Konami bunu vermiş arkadaşlar, ciddi bir miktar. Yani 795.000 DP inanılmaz bir miktar. Ama 795.000 DP de verince yani böyle bir vatandaşla karşı karşıya kalıyorsunuz. Şu anda oyunun en iyi kartı konumuna geldi Marcus Rashford arkadaşlar. 99 ofansif, gerçi Club Boost bir yapmayalım arkadaşlar. 99 ofansif farkındalık, 95 bitiricilik, 99 şut gücü. Abi top sürmesi 95, top kontrolü 95, sıkı top tutması 90, denge 95, kafa sıçrama 92, 91, kafa bile var herifte. Yani pas yetisi çok iyi. Hep 80'in 85'in üzerinde gelmiş arkadaşlar. Alçaktan pas, yüksekten pas, duran toplar da var arkadaşlar. Falsosu keza çok iyi. Hızı hızlanması 99-96, fiziksel teması 87'de kalmış. Bence onda bir 90 üstü olması gerekiyordu arkadaşlar. Çünkü 58 seviye ve 795.000 DP verdiğiniz bir futbolcu olacak, oyuncu olacak Marcus Rashford. İnanılmaz. Yani zaten abi diğer özellikleri zaten artık yani uçuyor. Herhalde fiziksel temasta öyle oluversin artık. Yani o zaten <laughs> hissetmeyiz herhalde arkadaşlar. Yani <laughs> böyle bir kart yapmışlar. Enteresan, ilginç, heyecan verici bir ikon kartı yapmışlar. Manchester United'ı üzmemek için. Biliyorsunuz partneri oyundaki Marcus Rashford diyorum ya, bak heyecandan dilim sürçtü abi. Manchester United partner kulübü Konami'nin üzmemek için herhalde onu seçmişler. Rashford'ı ve böyle bir kart yapmışlar arkadaşlar. Ama yani muazzam abi, 795 bin DP nedir ya? Yok 1 milyon DP'de şey yapın bari. Fullensin herif. Ama muazzam bir kart. Yani 1.87 boy var zaten. Abi kafa var zaten. Sıçramazsa var demiştik. Bilek hareketi, uzun mesafe şut çekme, ölü yaprak vuruşu, dalan şutlar, anında şut, Rabona. Yani bu oyuncuyla alacaksın abi. Önün boş mu abi? Şöyle gözünü kapatacaksın, şöyle kareye basacaksın, çekeceksin abi. Gol. Yani şu, önün boş. Gol olmuş. Bak aynen bunu yapacaksın yani. Oyunda. Öyle bir kart olmuş bu. Ya ama ben uğraşamayacağım <laughs> arkadaşlar. Uğraşanlara da Allah sabır versin şimdiden. Çıkartması ayrı dert. Yani kaç topta geleceği belli değil arkadaşlar. Belki şansın varsa ilk 10 topta belki çıkartacaksın. Şansın yoksa 30 top, 40 topta ayrı bir gelecek. Bir de üstüne 795 bin DP ile fullleme derdine düşeceksin. Yani yok abi, ben kalsın. Gerek yok. <laughs> Neyse biz geçelim konumuza arkadaşlar. Perşembe günü Inter ikonları bizlerle beraber olacak ve ilk ikonumuz arkadaşlar Luis Figo gençler. Luis Figo daha önceki bir videomda bahsetmiştim. Oynayan bir kardeşimiz var Luis Figo ile ve çok iyi orta kestiğini, çok güzel Beckham'dan daha fazla fayda aldığını söylüyor, iddia ediyor arkadaşlar ve maç yapanların da aynı tepkiyi, yani o arkadaşla maç yapanlar da şaşkınlıklarını gizleyemiyordu. Şimdi 80 hızı var, düşük 80'de hızlanması var. Hızlanması iyi ama total hızı çok düşük arkadaşlar. Hemen pas yetisine bakalım. 89, 88, 94'te duran toplar var. Ofansif farkındalık çok iyi. Sağ açık kart olmasına rağmen 95. Bitiricilik 88, şut gücü 90, yani 21 seviyede. Eğer hızı hızlı, yani hızı görmezseniz arkadaşlar aslında 21 seviyede iyi. Hızı görmezseniz eğer kart aslında fena değil. Yani sağ açık kartına göre fena değil arkadaşlar. Atıyorum o 80 hızda bir 85 falan gelseymiş. Bence kart başarılı duruyor arkadaşlar. Yani şunu görmezseniz başarılı duruyor bence. Zaten sağ açık olsa çok fazla fiziksel temas zaten olmuyor arkadaşlar. Ama şöyle bir club boost yaptığınız zaman, Inter'i seçtiğiniz zaman daha iyi hale geliyor arkadaşlar. Bitiricilik falan 90 oluyor. Pas yetileri 90 oluyor. Hızlanma 89'a çıktı. Dayanıklılık 90'a çıktı. Bence çünkü kullanan arkadaştan da aldığım geri dönüşler, geri bildirimler Luis Figo'nun denenebilir, oynatılabilir olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Hemen şöyle bir özelliklerine bir bakalım.
Çalım özellikleri var zaten. Uzun mesafe füzesi, anında şut, pas yetileri var. Tek pas, dengeli pas, yerine orta. Bak çok güzel bir şey. Yani sağ açık olmasına rağmen arkadaşlar orta kestiğinizde Figo'yla ya zaten o arkadaş da, oynayan arkadaş da bayağı ortasını övüyordu. Çok yerine ortalar çok güzel yapıyor diye. Luis Figo böyle bir futbolcu olarak gelecek oyuna arkadaşlar. Çıkartan arkadaşlar kesinlikle bence değerlendirsin ve bu videonun altına lütfen yorum yazın. Yani abi denedim güzel. Evet gerçekten de öyleymiş. Pasları şöyle böyle. Yok abi kötü. Oynayan arkadaşa helal olsun. Bunu oynatmak da mesele. Nasıl adammış falan filan diye de yazabilirsiniz gençler. Hiç sıkıntı yok. Çünkü yorumlardan da bize şey veriyor. Yani bir fikir veriyor arkadaşlar. Çünkü kullanmak çok ayrı bir mesele. Kullanan bir insandan geri dönüş almak, geri bildirim almak çok daha kıymetli diye düşünüyorum arkadaşlar. Hemen geçelim diğer oyuncu arkadaşlar. Hemen şöyle hangisi? Zamorano arkadaşlar. Zamorano, Ivan Zamorano gençler. 24 seviyede fulleniyor Ivan Zamorano. Kurnaz oyun tarzında gelecek bu arada. Kafası var çok iyi. 96 sıçrama, 90, 92 kafası var. Ofansif farkındalık 95 arkadaşlar. 94 bitiriciliği var ve şut gücü 89 gençler. Hızı 89, hızlaması 85. Mesela şimdi şunu club boost yapacağım. Bakın ne olacak orası. Abi hepsi 90, 90, 80, 91, 96, 97. Arkadaşlar 1.78 boyu var ama yani türlü türlü huyu var demişler Ivan Zamorano için. Kafa, aşırtma şut kontrolü, uzun mesafe şut çekme, dalan şutlar, anında şut. Pozisyon takibi de var. Yani rakip diyorum. Stoperler, yani rakip stoperlere, doğru söyledim. Rakip stoperlere baskı yapıyor arkadaşlar topu kapmak için. Pozisyon takibi de o. Onu da size söyleyeyim. Ben Ivan Zamorano'yu beğendim. Sadece verkaca giremezsiniz. Pas yetisi çok düşük arkadaşlar. Bununla sadece bitirici forvet olarak kullanacaksınız arkadaşlar. Yani son vuruşu Ivan Zamorano ile yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Güzel bir karta benziyor. Dediğim gibi çıkarsa bence değerlendirin arkadaşlar. Hemen geçelim diğer bir oyuncuya gençler. Lothar Matthäus'u Inter'e koymuşlar arkadaşlar. Bayern Münih'teki <laughs> Lothar Matthäus gelmiş, Inter'in Lothar Matthäus'u olmuş arkadaşlar. Hemen burada bir soru gelecek. Hangi soru gelecek kafamıza gençler? Neyse ilk önce bir değerlendirelim. Sonra Bayern Münih ikonuna kıyaslayacağım arkadaşlar. 85 ofansif farkındalık, 85 bitiricilik, şut gücü 99. Pas yetileri 91-93, duran toplar 99.
Yani bununla sert şut çekerseniz eğer yani böyle falsosuz sert şut çektiğiniz zaman veya duran top kullandığınız zaman muhtemelen çok iyi verim alacaksınız arkadaşlar. Gol olma ihtimali çok yüksek. Yani 99 duran top nedir abi? 99 duran top ve şut gücü 99 yani. İnanılmaz. Hızı hızlanması 87-87, dengeli, dayanıklılık 95, güzel, fiziksel temas yine düşük gelmiş bir çıt. Top sürmesi, fazla top sürmeyeceksiniz. Ama özelliği tam orta saha gelmiş arkadaşlar. Bu Bayern Münih'teki Matthäus'udan bir tık öne çıkartır bunu. Çünkü Bayern Münih'teki Matthäus orkestra şefi olarak geliyor. Ve orkestra şefin oyunda böyle sanki şey gibi hissediyorsunuz. Yani ya bu adam ne yapıyor ya? Ya ne işe yarar bu ya? Hani atıyorsun adamla oynuyorsun ama ya böyle niye oynuyorum lan ben bununla diyorsun. Hani <laughs> orkestra şefi öyle bir özellik arkadaşlar. Enteresan bir özellik. Tam orta saha olması büyük avantaj. Defansif farkındalık 92, top kazanma 89 ve agresiflik 90 gözüküyor arkadaşlar. Hemen şöyle bir club boost çakınca da yani Matthäus 94 defans farkındalık, 94 top kazanma, bayağı özellikleri yükseliyor gençler. Hemen şöyle bir özelliklerine bakalım. Oyuncu becerilerine bakalım. Uzun mesafe şut çekme illaki olacak artık yani. Adam <laughs> 99'la vuruyor. Yükselen şutlar, anında şut. Adam markajı var, top kesme var, ara pası verme var, dengeli pası var. Tam orta saha. Yani hakikaten tam orta saha özelliğinde gelmiş arkadaşlar. Hemen şurada da zaten Bayern Münihli Lothar Matthäus'u görüyoruz. Hemen onu da şöyle bir fullleyelim gençler. Hemen bir şöyle bir kağıt üstünde şöyle hızlı hızlı kıyaslayalım. Nedir ne değildir. Şimdi ofansif farkındalık 85 85 99 demiş. 87 90 99. Ofansif farkındalık daha iyi. Bayern Münihli Matthäus'un. Top sürmelerine bakalım. 88 81 89. 88 81 89. Denge 93, denge 95. Yani 3 aşağı 5 yukarı aynı. Birisinde 2 fazla ama onda 2 bu fazla. Yani dengeden almış, top kontrolüne vermiş falan filan olmuş. Sıkıntı yok orada. Kafa sıçrama 81 82. 81 82 aynı. 92 89 90. 92 89 89 kalmış. Sadece bir barem burada fazla Lothar Matthäus Inter'li. Pas vermesine bakalım. 91 93 99. 91 93 99 arkadaşlar pas vermede daha iyi ve falsoda da daha iyi. Inter'li Lothar Matthäus. Hemen de hızına bir bakalım şöyle. 80 80 82 88 88 83. Birer barem yüksek arkadaşlar. 92 95 tane 95 de burada yüksekmiş arkadaşlar. Böyle bir ama bu tam orta saha ve orkestra şefi. Yani burada Arkadaşlar aslında aralarında çok böyle aham şaham bir fark yok. Hani böyle aa wow falan diyeceğimiz bir fark yok. Sadece şu pas yetisinde Inter'li Matthäus'un açık ara önde olduğunu görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Ama bir de işte şu özellik Inter'li Matthäus'u sanki bir çıt daha kullanılabilir hale getiriyor. Aslında bu kart bile tam tam orta saha olacak bir kartmış. Çünkü hem defansifi var hem ofansifi var. Yani iki yönlü oyunu oynayabilen bir oyuncu oluyor. Ama bunu böyle yapmışlar ki tabii ki illa bir yenilik getirmek zorundalar. Adam Matthäus'un aynısını veremez sonuçta. Buna da tam orta saha demişler. Gençler, Inter ikonları da bu şekilde değerlendirmesi. Dediğim gibi yani kullanılabilirler arkadaşlar. Figo kafaları burada biraz bir soru işareti bize Figo yapıyor ama kullanan arkadaşlar pasının çok güzel olduğunu söylüyor. Ortalarının çok güzel olduğunu söylüyor arkadaşlar. Zamorano ve Matthäus'u kesinlikle kullanırsınız çıkarttığınız zaman. Bence kullanırsınız abi. Zamorano da bence iyi. Gayet güzel. Kafa ve sıçraması var. Yani Allah'tan boyu 1.78. Yani şu 1.85 falan olsaymış oyunun en iyi kafasını bu mu vuracak artık? Ne bileyim yani. Bakar mısın abi? Adama kafa özelliği de vermişler. Neyse, videoyu uzatmayalım. Figo'dan da kafanıza soru işareti kalmasın gençler. Çıkartırsanız değerlendirin, kullanın arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum gençler. Bir sonraki oyuncu değerlendirme videosuyla karşınızda olacağım. Bayağı değerlendirme var bu hafta. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.